Muğla İzmir anayolu üzerinde, yani Muğla Aydın İzmir anayolu üzerinde biliyorsunuz Yatağan Kavşağı var. Yatağan Kavşağı'nı biraz geçiyorsunuz, birkaç kilometre sonra Kavaklıdere yazıyor. yirmi altı kilometre. Üşenmeyin, sapın oradan. yirmi altı kilometre sonra Kavaklıdere'ye geliyorsunuz. Burası ağaçlar içinde son derece şirin bir belde. Ha, şimdi burada çok önemli bir konu var. Burada biz dünyanın en büyük dövme leblebi tavasını bulduk. Şimdi diyeceksiniz ki yahu Barış, pazar günü nereden buluyorsun böyle öyküleri? Öyle demeyin, leblebi deyip geçmeyin, leblebi tavası deyip geçmeyin. Dünyanın en büyük leblebi tavası burada üretildiği gibi Türkiye'nin her tarafına da leblebi tavaları buradan gidiyor. Şimdi biz rica ettik, Kavaklıdere'nin ileri gelenleri toplandılar. Şimdi ben işin aslını faslını onlardan öğrenmek isterim. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Biz böyle gece vakti sizi rahatsız ettik ama derler ki işte ee, en büyük leblebi tavaları burada yapılır. Doğru mu? Burada mı yapılır leblebi tavaları? Yani
En, en büyük Türkiye'de en birinci Bora var. Bora'ya çıkacak başka bir şey yoktur.
yani bundan bir leblebi tavası yapılamaz mı?
Ha?
Yapılamadı mı hiç?
Demir tava.
Ha.
Demir.
Leblebi tavası.
Leblebi tavası her zaman için burada yapılır. Başka yerde yapılmaz.
Yapamıyorlar mı başkaları bunu?
Yapılmaz, yapılmazlar.
Allah Allah.
Ecnebi de yapılmaz. Ecnebi de yapıcı olaydın, ecnebi bu Türkiye buraya gelmezdi.
Ha.
Fettah ustalarımızın dövdüğü, bundan kırk elli sene önceki dövdüğü
Ben ben on iki yaşında giydim bunun içine.
Ha ha.
on iki yaşında giydim.
Evet.
seksen altı bulduk.
Allah bağışlasın, seksen altı yaşındasın.
seksen altı yaşındayım.
Ustamız seksen altı yaşında, evet.
seksen altı yaşında yine bununla iştirak ederim.
Ha.
zahmet olunca daha büyüdü, kilosu daha arttı.
Esaslı eskiden beriye bu karakter bakırcıymış.
Ha. Hı. Evet.
Bakırcı.
Bu hep bakırcı buralar.
Bak bütün bakırcı. Biz burada eritiriz.
He.
Ondan sonra erittikten sonra kalıbın içine dökeriz.
Evet.
yüz yirmi yüz elli kiloluk, yüz altmış kiloluk mala yüz elli yüz altmış kiloluk mal dökeriz oraya.
Evet, ben ona geleceğim şimdi, evet.
Oradan aç soğudu mu, katıdı mı?
Hı hı.
Aldığımızdan üç kişi bir yanda, üç kişi bir yanda, iki kişi önünden şamranın olduğu yere koyarız. Orada şamranı koyuveririz. Pat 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 döver.
Evet.
Dövdüğü zaman açık soğudu.
Evet.
Tabii yumuşamaz.
Aldınız oradan geri.
Alacağız yine ocağın üstüne koyacağız.
Gene ocağın üzerine. Evet.
Ocağın üstüne koyacağız. Ondan sonra yine kızdı mı alacağız yine üç dört kişi oraya koyacağız.
Bir daha.
Elhasıl bir daha, iki daha, üç daha öyle kabul edelim. Ondan sonra hitam buldu mu kaç saltım olacak bu? dokuz, on, yüz, yüz yirmi, yüz elli saltım buldu mu iş bitti.
İş bitti.
İş bitti.
Evet, bu önemli, önemli konu çünkü dünyanın en büyük leblebi tavaları burada üretiliyor. Dedemin anlattığı gibi seksen doksan santim çapında olması demek bir leblebi tavasının yüz kırk, yüz elli, yüz altmış okka olması demek. Öyle değil mi?
Orada buluyorum.
Buluyor yani yüz kırk yüz elli kiloluk tavalar bunlar.
Buluyorum.
Ee, ve bildiğimiz kadarıyla e, Türkiye'nin her tarafına buradan gidiyor.
Başka bir yer yok.
Yapamazlar bunu.
Ecnebi de yapmaz.
Kimse yapamaz.
Ecnebi de yapmış olaydın, Ecnebi çıkarıyordum buna.
Ha?
Efendim yapılıyor ama ecnebide veya Avrupa'da yapılıyor ama döküm oluyor, döküm.
Ha.
Döküm hanım, tatı bakırım döküm oluyor o.
Böyle sıcak sıcak döküm olmuyor ve kalitesi düşüyor.
Gardıman verim vermiyor o.
Böyle olmuyor ya.
Böyle olmuyor şimdi.
Böyle olmuyor, farkı var. Her, her işin bir ustası var.
Gardıman vermiyor. Gere çıkmıyor.
Zaman vermiyor.
Ha.
Gere çıkmıyor. Onun için illi boruya.
İlle buraya.
En birinci boruya. Daha fendi varsan bunu fendini öğrenelim biz biz daha da.
Evet işte ustam söylüyor burada. Diyor ki bunu daha iyi yapan varsa çıksın gelsin kapışalım.
Ha?
Kapışalım diyor, gayet kolay.
Ha?
Bu aslında bir kapışma olayı bakın. Yıllar evvel, yani iki yüz üç yüz sene evvel bu...
Millet kolaylık gelsin daha.
Tamam dede tamam, sinirleme sinirleme.
Ha?
Ben, ben, ben hallediyorum.
Ha.
Hallediyorum, hallediyorum, hallediyoruz. Beraber hallediyoruz. Konu şu. Konu şu. Ee, bundan iki yüz üç yüz sene evvel iki tane büyük aile. Bir, bir tane Ahmet Çavuşlar, bir de Akkaşlar. Bu konuya eğiliyorlar eğilmeye diye. Madem bir işe başladık, tamamını getirelim. Bir de Şahmardan'la tanışalım. Erimiş bakır burada şahmardan'da dövülüyor. Tabi bu arada soğuyor. Gidiyor hop yeni baştan tavlanıyor. Bir daha geliyor. Yani böylelikle gide gele bu işlem birkaç kez devam ediyor. Sonunda işte bakır dövüle dövüle şahmardan'da şekil alıyor. Şahmardan'ın sesini duymak istersiniz diye düşündüm. Bakın. Ve işte tarihi an geldi. Huzurlarınızda dünyanın en büyük leblebi tavası. Buyurun. Yani bunun en büyüklerini siz yaptınız. Evet.
Ha.
Ve buradan dedem de diyor ki daha iyi yapan varsa işte diyor. İşte.